Real Madrid, La Liga'nın on dokuzuncu haftasında dün gece Athletic Bilbao'ya konuk oldu. Carlo Ancelotti'nin öğrencileri San Mamés deplasmanında sahadan iki birlik mağlubiyetle ayrıldı. A milli takımın yıldızı Arda Güler, Athletic Bilbao deplasmanında yine yedek kulübesindeydi. on dokuz yaşındaki futbolcu seksen sekizinci dakikada Vazquez'in yerine oyuna dahil oldu. Aynı anda bir başka genç yıldız Endrick de Rodrigo ile yer değiştirdi. Kritik maçta ilk yarısı golsüz eşitlikle sona ererken Bilbao elli üçüncü dakikada Berenguer'le bir sıfır öne geçti. İlk golden kısa bir süre sonra Real Madrid altmış sekizinci dakikada penaltı kazandı ve Kylian Mbappe Liverpool maçında olduğu gibi bir kez daha penaltı kaçırdı. Real Madrid'de Jude Bellingham yetmiş sekizinci dakikada takımı adına beraberliği getiren golü kaydetti. Ancak seksende sahneye çıkan Guruzeta ağları havalandırarak Bilbao'yu iki birlik galibiyete taşıdı. Öte yandan Real Madrid'in yediği ikinci golde Valverde'nin büyük bir hatası vardı. İspanyol sağ kanat oyuncusu Madrid ceza sahasına yakın bölgede topu kaptırınca Guruzeta ceza sahasına girip ağları havalandırdı. Maçtan sonra sosyal medya hesabından paylaşım yapan Valverde, "Bugün ağır bir darbe aldım ama suçu üstleniyorum. Bununla yüzleşiyorum. Takım arkadaşlarım ve taraftarlar için özür diliyorum. Önümüzde hala uzun bir yol var, birçok maç var ve eminim ki birçok sevinç de olacak" dedi. İspanyol oyuncuya takım arkadaşları da Instagram'da destek oldu. Öte yandan Real Madrid taraftarları Arda Güler ve Endrick'in dün gece maçın son dakikalarında oyuna girmelerine tepki gösterdi. Bir Madrid taraftarı Mbappe'yi savunurken, kimin oynayacağına karar veren kişi Ancelotti'dir, Mbappe değil. Arda Güler ve Endrick'i seksen yedinci dakikada oyuna almaya karar veren kişi de Ancelotti'dir, Mbappe değil. Düşük tempoda oynamaya karar veren de hocadır, Fransız değil, dedi. Ancelotti'nin oyuncu değişikliklerini eleştiren bir başka taraftar ise, Carlo Ancelotti'nin yaptığı şey anlaşılmaz ve savunulamaz. bir sıfır öndeyken Tchouaméni'den önce Ceballos'u değiştirdi. Fran'ı çıkarıp Mendy'yi oyuna aldı ve hepsinin üstüne üç puanı kaybediyor. Arda Güler ve Endrick'i seksen sekizinci dakikada oyuna alıyor. Evet, seksen sekizinci dakikada. İfadelerini kullandı. İspanyol devine gönül veren bir başka taraftarse Brahim, Endrick ve Arda Güler aldıklarından daha fazla dakikayı hak ediyorlar. Ama korkarım ki Ancelotti ile bu süreleri alamayacaklar. Sadece başka alternatifi kalmadığında onlara başvurduğu görülüyor. Bu gerçekten utanç verici sözlerini sarf etti. İtalyan teknik direktörü vasat olarak tanımlayan bir diğer Real Madrid taraftarı ise Ancelotti çok kötü. Arda Güler ve Endrick'i seksen yedinci dakikada geç ve kötü bir şekilde oyuna soktu. Bu hoca çok vasat ve gençlere güvenmiyor yorumunu yaptı.